Ha. <clears throat> Sahnemin bekler hastası, paralı yosması, yatıp kalkan orospuya meşhur kodes bozması, köpek tasması, sın hardcore'umun paspası, Kadıköy Üsküdar, şirin yer, rapin kancası, parmaklıklar ardına, gel namlı gardına, yaslanır, sanma sakın serseriler nazlanır, hepsi hastadır, yeah, biraz kaçıktır, uslanır diye bekleme, dilin paslanır, sokak çocukları madalyonun diğer yüzünde, özümde. Varoş benim her bir sözümde. Utanmadık çok şükür, utanmayız aslımızdan. Utanma, suçun varsa Allah'a ağlamaktan. Şimdi kıracağız şansımızı, farkı atacağız. Mikrofona zehirleri böyle salacağız. Bakalım ne olacak, anlayacağınız mı bizleri? İllegal hip hop'ta antilegal kodes izleri. G on beş Mayıs Pazar günü ben de Opus Bar'da İzmir Hip Hop Jam Partisi'nde olacağım. Herkesi bekliyoruz. Peace. Burası F tipi.